Annem yokken.
Serkan, ne yapıyorsun lan göt?
Annem varken.
Selamun aleyküm Serkan, nasılsın kardeş?
Normal arkadaş.
Kardeş iyi misin?
Samimi arkadaş.
2,5 milyar maaş benim aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Motor sağlamsa.
Hasan Aga güneş girmeyin eve doktor girer dediniz, perde açtınız ama senin karı bütün gün twerk yapıyor. Götü titretiyor böyle, tam çözemedim ama bir...
Metin, akşam okey'e geleceğiz ha, haberin olsun ha. Hayır ya, senin koltuklar geldi yarın alırsın.
Bebeğim bu elbise seni ne kadar zayıf göstermiş.
Ya. Nasıl zayıf göstermiş ya? Normalde şişko muyum ben?
Yapma Kemal.
Merve ile konuşmanı istemiyorum.
Ya yeter ya, istediğimle konuşurum, Allah Allah.
Aşkım bence yeniden başlayabiliriz.
Aşkım yeni rujumun tadı çok güzel, bakmak ister misin?
Aşkım şifreni girer misin?
Gireyim bir tanem.
Mesajlara bakacağım.
Mesajlar?
Evet.
Ayşegül ne yapıyorsun kız? Ulan kocaman olduk, koş eve sidikli. Bu bana da söyle, erotik kanalları izlerken perdeyi çeksin, görüyorum onu, ayıp.
Öpüyorum aşkım.
Tamam hadi bay bay.
Oğlum yengeniz çok kibar ya.
Ben telefonla konuşuyorum ya.
Bana diyor ki üniversiteden arkadaşlarımla kahve içebilir miyim? Dedim içemezsin. Senin benden başka arkadaşa ihtiyacın yok.
Anne su döküldü.
Sarı bezi getir.
Anne evi su bastı.
Sarı bezi getir.
Anne ev yanıyor.
Sarı bezi getir.
Kız bana resmimiz olan kupa bardağı hediye etti. Anneannem gelmiş takma dişlerini koymuş. Ben buna nasıl aşkla bakayım?
Ece'yi nasıl buldunuz?
Valla yüzü çok güzel ama kilolu.
Dersi soruyorum.
Dersi bok gibi.
Bize Allah'tan korkmayı öğrettiler. Kullarından değil Acun abi. Haddini bilecek o tavşan.
Biraz sakin.
Özür dilerim abi.
Seni Ankara'ya yazdırdı anne. Burada deniz yok anne anne.
E ben ne diyeydim de geri tıkaydı seni.
Boş ver kornayı be. Ben benim eski arabayı 2 sene kornasız kullandım. Selektör yapıyordum habire. Gündüzleri de ıslık çal amına koyayım, ne olacak?
Bundan sonra gel. Yeter be. Bundan sonra konuşmak isteyen parmak kaldırsın.
Aykut, Ceren, hepiniz teknolojinin esiri olmuşsunuz be. Yazık.
Oo kanka güzel şarkı.
Bu Adriana Lima var ya, kesin parası için çıkıyor Acun'la.
Heh, Adriana Lima Bağkur emeklisi değil mi Osman? <laughs> Konuştuğun kelimeye bak.
Oğlum gitme oraya. Oğlum yakarsın kendini, gitme oraya, gitme lan.
Ne izliyorsun sen be?
Düğünümüzü. Okula gitmeyeceğim. Hadi ben kaçtım.
Nereye?
Okuyorum ben ya.
Aşkım seni çok seviyorum.
Ya.
Çok özledim gel gel gel. Son isteğini söyle.
Su içeyim ya.
Abi bırakın beni. Bıraktılar lan. Ulan resmen yeniden başladım.
Başkan araba nasıl olmuş? Segmentları zımparaladım. Bak spoiler'ı çıkardım. Klimayı söktüm yerinden. Bir kalkalım mı lan?
Anneannesinin örttüğü yorgan altında kalan genç son anda ölümden döndü. İmdat, yardım edin.
Çocuk üşüyor diye örttüm ben onu, çekmeyin. Söyle otele tabiye getirdi mi bana bir gün tuzlu kurabiye? Benzedik burada iyice Survivor turabiye. <laughs>